Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Benim çiçeklerim solgun oluyor, çok uzun ömürlü olmuyor, çiçek de açmıyor, şöyle saksıyı bir doldurmuyor derseniz işte sizlere güzel bir video. Mutlaka bu videoda hazırlayacağımız besini hazırlayın ve çiçekleriniz dolu dolu olsun ve bolca çiçek açsın arkadaşlar. Güzel bir demir vitamini yapacağız. Sizlerin hepinizin elinizin altında bulunan bir malzeme arkadaşlar. Mutlaka sizler de bu işlemi yapın ve çiçeklerinize kullanın, sonucu göreceksiniz. Ve sonucu gördükten sonra da hemen yorum kısmına sonucu ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Yorum kısmına görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle harika bir besin hazırlamaya hemen geçelim. Bu besinimiz çivilerle oluşuyor. Elinizin altında, yolda yürüyünüz, yürüdüğünüz yerde, işte parka giderken ya da evde paslı bir çivi buldunuz, bunu atmayın. Mutlaka şöyle bir litre bir suyu ben hazırladım. Sizler de çivinize göre işte bir küçük bir pet şişe olabilir. Bunun içerisine daha bir tane çivi atıp sizin evinizde ne kadar çiçeğiniz varsa bunlara besin hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben ne yapacağım? bir litre suyum var. Bu çiviler çok fazla değil bu su için ama ben daha çivi getireceğim. Şu an bu kadarını görüyorsunuz ama en az bir on adet çivi atacağım bu suya. bir litre su için sekiz, dokuz, on adet e, yeterli olur. Sizler iki üç adet dahi atabilirsiniz. Bakın su içerisine yerleştirdik. Artık başka hiçbir şey yapmayacağız. Bunu hemen balkonumun bir köşesine yerleştireceğim ve orada pasının suya geçmesini bekleyeceğiz. Mutlaka biraz da olsa renk değiştirecektir. Kimi çivi çok fazla koyu renk verebilir ya da açık e, şeffaf bir pas rengi de olabilir. Rengi sizi çok aldatmasın. Hiç sıkıntı değil koyu ya da açık renkte olması. İşte demir vitaminimiz çiçeklerimiz için şöyle artık pasını suya salmasını bekliyoruz. Şöyle beklerken de sizlere şöyle kalonşolarım ve kaktüsüm, yılbaşılarımla bir geçiş yapayım. Gayet güzeller. Bakın işte bunlar benim kendim evde yapmış olduğum besinlerin örnekleri. Gayet faydalı olduğunu görün. Top top açmış kalonşolarım, harika güzeller. İşte bir süre sonra ben paslı çivi miktarını çoğalttım su içerisinde. Şöyle bir rengini göstereyim sizlere. Renk tonu bu. Dediğim gibi rengi sizi aldatmasın. Daha açık ya da çok koyu bir kahverengi olabilir. Çiviler daha içerisinde görünmeyebilir. Bu önemli değil. Bunu mutlaka kullanırken dikkat etmemiz gereken açmamız. Yani bir bardak bu suyumuzdan hemen bardağa dolduralım. Görün. Açacağız bu suyu, direkt koyu bir şekilde kullanmayacağız.
Bir bardak su aldım. Bunu bir, bir buçuk litrelik bir suyla açacağız. Onun ardından kullanmaya geçeceğiz arkadaşlar. Sizler de mutlaka açın. Yani açtıktan sonra suyu rengi çok açık renk oldu. Bunun ne faydası olacak demeyin. Yani bir paslı çivi bir toprak içerisine gömdüğümüzde çok uzun yıllar ve zaman içerisinde az azaldığı için besini biz de bunu birden bitkiye verirsek fayda edeceğimiz yere zarar etmiş oluruz. Yani her şeyin fazlası zarar. O nedenle açarak şöyle kullanacağız. Karıştıralım. İşte bizim besinimiz hazır. Bunu ayda bir yapabilirsiniz. Ayda bir yapıp her ay bitkinin ihtiyacı olan besini kendisine vermiş olursunuz. Ama bunu yazın çok sıcak aylarda, yazın çok sıcak üç ay o e, süre içerisinde Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yapmayın. Diğer tüm aylarda bu besini kullanıp bitkilere verebilirsiniz. Hemen hangi çiçeklere kullanabilirim derseniz böyle görüyorsunuz ki karanfilim var, gayet güzel, bolca çiçekli ve top top açmış kalonşolarım. Hemen veriyorum birer bardak, çok değil. Miktarımız da bu. Çünkü yine sulama sularıyla birlikte bu besin toprağın her yerine nüfus edecektir. Bitki gerektiği kadar olan demir vitaminini alacaktır. Begonyamız gayet güzel, bolca her yerinden görüyorsunuz taze taze küçük yapraklar vermiş durumda. Yani ben sadece bu değil, kanalıma bakabilirsiniz. Birçok besini hazırlayıp bitkilerime veriyorum. Bakın hiçbirinde bir sıkıntı yok. Bu da farklı güzel bir begonyamız. Bunu ben bir ablamızdan almıştım. Böyle denk gelmiştim, tanışmıştım. Sohbet derken ablamız bana bir kök vermişti bundan. Sonuç bu. Gayet güzel oldu. Ablamıza da şöyle bir selamlar olsun. Güzel çiçekler açtı. İsmini hatırlamıyorum şu an ama küpelilerimiz var. Bu ev içerisinde bakmış olduğum küpelim. Buna da veriyorum. Şu an ev içerisinde. Ev içerisinde çok fazla hoşnut olmaz küpeler ama bu bir süre içerisinde evde durmasını istiyorum. Bakalım yazın sıcaklarda e, ölüyorlar biliyorsunuz ki çok iyi olmuyorlar bir kısımları. Şu an evde bakmaya başladım. Ve harika coşmuş bir, şöyle görün, kaktüsüm var. En üst tepesini görmenizi istiyorum. Artık dallar birbirine girmiş durumda. Saksımı değiştir diyor bana. Ama e, bu yıl daha değiştirmeyeceğim. Değişimini birlikte yapacağız arkadaşlar bu güzelliğin. Kaktüsümüze de verdik besinimizi. Evet, ev çiçeklerine, menekşeye, kohlerya, açhemenes gibi çiçeklere verebilir miyiz derseniz tabii ki verebilirsiniz. Kohlerya çiçekleri özellikle e, çiçek açarken ısı derecesi, işte güneşin ya da vitamini toprağın değerine göre renk değişikliği, renk tonu bozukluğu olabiliyor. Bunun önüne geçmiş olacağız. Bu güzel demir vitaminiyle kohleryalarımızı çok güzel çiçek açtıracağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ortanca çiçekleri solgun, beyaz ya da yeşil tonda çiçek açarlar, bozuk açarlar. Bunların bozuk açmaması için ne yapmalısınız? Özellikle mor açsın, koyu pembe açsın istiyorsanız onlara bu çivili vitaminli sudan verin çiçeklenme döneminden önce. Göreceksiniz ki bu yılki çiçekleri ortancaların çok güzel ve renkli olacaklardır.
Menekşelerimiz böyle dolu dolu oluyor. Çok güzel yaprak aralarından bolca sürgün yaprakları veriyor. Bunlara da kullanma amacımız bu. Çok güzel yapraklandırıyor menekşelerimizi de. Mutlaka menekşe çiçeklerinize de bu besinden kullanın arkadaşlar. Kalan suyu ne yapalım derseniz, şimdi kavanozunuzda kalan çivilerin üzerine tekrardan su ekleyip onu da kullanabilirsiniz. Şimdi ben bu suyu ne yapacağım? Bir kova su getirdim balkona. Bu su içerisine bunu dökeceğim ve buna yeniden su ekleyeceğim arkadaşlar. Ve o kovadaki suydan yine tüm çiçeklerimi besinlenmiş ve sulanmış olacağım. Bunu da sonra bir hafta sonra bir de diğer sulamada tekrar bu besinden hazırlamış olacağım. Hazır olacak. Sizler de atmayın. Pas çıkana kadar çivilerden kullanın. Sonrasında bu çivileri çıkartıp bir kenara bırakın. Yine orada paslanacaklardır. Yani siz sürekli demir çivi aramak gereği duymayacaksınız. Gayet güzel olacak. Tekrarlarsınız. Benim yapmış olduğum gibi. Harika bir işlem olmuş oluyor. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Ee, kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Şöyle videomu da bir kopyalayıp paylaşırsanız sayfalarınızda destek olmuş olursunuz. Umarım bu desteğinizi de benden esirgemezsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Biliyorsunuz ki bu hayatta en önemlisi sağlık. Sağlık olduktan sonra bizler bu hayatta her şeyi başarırız. Görüyorsunuz gayet güzel çiçeklerimle sizlere hem besin anlattım hem de çiçeklerimi şöyle kısacık bir bir kısmını göstermiş oldum. E, girişte bahçedeki olan kalonşomla başladım ve umarım çiçeklerimi izlemek ve seyretmek de sizlere keyif vermiştir. Kohleryalarım yeni yeni çiçeklenmeye başlıyorlar. Kohleryaların e, her çiçeklenen ve çiçek açan e, videoların isimleriyle birlikte yine sizlere paylaşacağım. Pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları videolarım yayında oluyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.